Efendim Emre Tilev'le spor gündemine hoş geldiniz. İzmir'in dağlarında çiçek açtıranlara başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere sevdamızın sonsuz olduğunu, saygımızın sonsuz olduğunu ve özlemimizin sonsuz olduğunu belirterek bu dileklerle başlayalım. Gerçekten yirmi dokuz Ekim coşkusunu büyük bir sevinçle, büyük bir mutlulukla ve büyük bir heyecanla kutladık. Yurdun dört bir yanında yirmi dokuz Ekim'e gönül verenler kelimenin tam anlamıyla coştular, sevinci yaşadılar, heyecana ortak oldular ve ilelebet payidar kalsın dediğimiz Cumhuriyet'in doksan dokuzuncu yılını kutlamış olduk. Gelecek yıl yüzüncü yıl. Ümit ediyoruz ki yüzüncü yılda bir İzmirli olarak Avrupa'da, dünyada ve Türkiye Süper Ligi'nde İzmir takımları kendilerine yer bulabilsin. Dilerseniz iyilerle değil de birazcık tartışılanlarla başlayalım. Karşıyaka'yla başlayalım. Çünkü Karşıyaka'ya baktığımda benim önümdeki notlarda Kelkit karşısında mağlubiyet görüyoruz. üçüncü Lig birinci grup takımının ve bin dokuz yüz elli dört Kelkit'e bir sıfır mağlup oldular. Hiç beklenmedik bir mağlubiyet. Aslında Karşıyaka Alsancak'taki stada geçtikten sonra her şey çok daha güzel olacak diye düşünülürken ki yaklaşık olarak dört bin yedi yüz üç biletli seyirci Cumhuriyet'in doksan dokuzuncu yılının kutlamalarının olduğu gün yalnız bırakmadı Karşıyaka'yı Alsancak'ta ama adeta ölü evine çevrildi bu mağlubiyet ve Karşıyaka'yla hepimiz çok üzüldük bir İzmirli olarak ve yüz onuncu kuruluş yıl dönümünü adeta Karşıyakalılar zehir etmiş oldular. E, aslında Karşıyaka'ya zehir etmiş oldular. Karşıyakalılara zehir etmiş oldular. İzmir'e gelene kadar sekiz maçta bir galibiyet alan ve geçen hafta lig sonuncusu Eskişehirspor'a sahasında yenilen Gümüşhane ilçesi Kelkit temsilcisi ne yaptı, ne etti? İzmir'e geldi. Alsancak'ta enteresan bir şekilde otuz ikinci dakikada kaleci Yusuf'un kırmızı kartla oyundan atılmasıyla eksik kalan Kafkaf karşısında gülen taraf oldu ve kırk beş artı dörtte de kalede golü gördü İzmir temsilcisi Karşıyaka. Şimdi baktığımızda Karşıyaka'yla e, bu ligden kurtulma çabası içerisinde Karşıyaka ama bir türlü istenilen performansı ortaya koyamıyor. Neden derseniz Karşıyaka sekiz yıl sonra biliyorsunuz döndü Alsancak Stadı'na ve sekiz yıl aradan sonra geldiği Alsancak Stadı'nda sürpriz galibiyetler aradı, başarılar aradı. Ama ne hikmetse şimdi önümdeki notlara bakıyorum. beş maça çıkıyor Karşıyaka Alsancak Stadı'nda. Sadece üç gali-, üç yenilgi al, üçünde puan kaybediyor ve baktığımızda hani hiç beklenen performans ortaya. Kendi evin kardeşim ya. Kendi evinde güzel şeyler yapmayı düşünürken akıl almaz şekilde sıkıntılı bir durumla karşı karşıya kalınıyor. Şimdi şöyle baktım notlarıma.
E, Derince'ye e, bir sıfır yeniliyor. Ardından Şile Yıldız'la golsüz berabere kalıyor. Karaköprü'yü iki bir, Edirne'yi iki sıfır yeniyor ve en son Kelkit'e yeniliyor. Yani beş maç, iki yenilgi, iki galibiyet, bir beraberlik. Ve sevgili Erman çalıştırıyor. Erman çok değerli bir adam. Ee, yani ben çok beğenirim Erman Güraçar'ı. Futbolculuğu döneminde de çok severdim. Karakter olarak da iyi. Ee, hemen tabii seyirci onu istifaya davet etti ama bu kadar çocuk çabuk istifa gelmeli mi? O kocaman bir soru işareti. Ama Karşıyaka'nın bir toparlanmaya ihtiyacı var. Ee, bir kurtuluş reçetesine ihtiyacı var. O kurtuluş reçetesini nasıl bulacak onu bilemiyorum. Bir başka heyecana gidelim. Kurtuluş reçetelerini konuştuğumuz Altay'a gidelim. Altay kurtuluş reçetesini buldu mu? Aslına bakarsanız buldu. otuz üç yaşındaki e, oyuncularının e, yüksek değerdeki, yüksek kalibrasyondaki oyuncularının devreye girmesi ve otuz sekiz yaşında. Yani futbolda yaş uzuyor mu sizce? Aslında biraz da bunu tartışmak isterim. Yani kırk yaşında, işte İbrahimovic kırk iki yaşında. E, işte Ronaldo'ya baktığımızda hala oynamaya devam ediyor. Buffon çok uzun süre oynadı. Zaten Zoff oynamıştı eskiden de. Artık sanki otuz beş plus futbolcuları görmeye fazlasıyla başladık. Kendisine iyi bakanlar otuz beş plus'ın, yani otuz beş yaşın üstünde oynayabiliyor. İşte onlardan biri Marco'ydu. Marco Altay'a damgasını vurdu ve bu hafta attığı golle e, takımını galibiyete taşımış oldu. Bu sezon birinci ligde üç kez e, gol e, krallığı yaşamış olan bu Portekizli cumartesi de galibiyete iki golle e, etki etmiş oldu ve böylelikle Altay sahadan galibiyetle ayrıldı. Son üç maçta aldıklarına baktığımızda altıya çıkartmış e, gol sayısını ve sekiz puana direkt etki yapmış Marco, Portekizli Marco Pa- Paixão şeklinde okunuyor. Marco Paixão ve Altay e, güçlü Sakaryaspor ateşini de söndürdü ve Sakaryaspor'la oynanan e, maçta sahadan ezeli rakibini iki bir yenerek ayrıldı ve zor günler yaşıyordu. Biliyorsunuz alt sıralara demir atmıştı Altay. Hatta sıkıntılı bir süreçti. Süper Lig'den düşüş süreci de sıkıntılıydı ve alt sıralardan adım adım kurtuldu. Şimdi Sinan Kaloğlu bir ilaç mı? Olabilir ki oynadığı bir takım Altay çok iyi biliyor. O futbolcuların birçoğuyla takım arkadaşlığı yaptı. Teknik adamlığa geldikten sonra da doğru işler yapabilir. Almanya görmüş bir arkadaş. Dünyanın önemli liglerini görmüş bir arkadaş. E, bu yüzden de başarılı bir şekilde sistemi oturttuğunu söyleyebiliriz. Ve böylelikle sahadan galibiyetle ayrılan bir Altay'dan bahsedebiliriz. Şimdi İzmir'de Göztepe'ye geçeceğim ama Göztepe'ye geçmeden önce son bir haberimi daha vereyim. E, Buca bin dokuz yüz yirmi sekiz Pazar'dan üç altın aldı. E, güzel manşet değil mi? Buca bin dokuz yüz yirmi sekiz pazardan üç altın aldı. Şöyle ki ikinci lig kırmızı grupta mücadele ediyor biliyorsunuz bu, Buca'mız. Ve Pazarspor'u deplasmanda Erhan Çelenk'in altmış ikinci dakikadaki golüyle üst üste üçüncü galibiyetini alarak e, çok önemli bir başarıya imza attı. Ve yarışta hala ben varım dedi. Buca bin dokuz yüz yirmi sekizi de tebrik ediyoruz diyelim ve dev bir maça gidelim. Şimdi bu dev maçın adı ne? Bu dev maçın adı Göztepe Denizlispor. Göztepe özellikle satıldıktan sonra üç teknik adam gelmişti biliyorsunuz. E, bu üç teknik adam işte Şakir Hoca, Ekrem Hoca, bir de birincilikte yabancı çalıştırılamadığı için o grup e, bir tane adam gönderdi oraya. İşte bununla çalışın siz dedi. Aslında o biraz Demokles'in kılıcı gibi oldu ama sevimli mi oldu, iyi mi oldu, kötü mü oldu bilemiyoruz. Ama şunu söyleyeyim. Ben bir İzmirliyim biliyorsunuz. E, hep bunu vurguluyoruz. İzmir'de bir İzmirli yayını yapıyor sizlere İzmir Gazetesi'nin yüz kırk beşinci yılında. Ben e, Göztepe çocuğum. Yani Fevzi Özakat İlkokulu'nda okudum. Güzelyalı Ortaokulu'na gittim. İnönü Lisesi'nden mezun oldum. E, önce e, iki yüz seksen yedi sokakta oturduk Poligon'da. E, Denizmen Durağı'nda iki yüz seksen yedi sokaktan Balçova'ya, Teleferi'ye hemen, Teleferi'nin Ekonomi Üniversitesi'nin hemen yan tarafına taşındık. E, lise birdeydim ben taşındığımızda. Çok üzülmüştüm. Yani Göztepe'den niye ayrılıyoruz? Çünkü ben ilkokul üçüncü sınıfta başladım Göztepe'de koşmaya. Sonra işte A genç, B genç, B genç, A genç takımlarında futbolda oynadım. Karantinada da çok uzun süre koştum. Ve e, ya ben Balçova'da <laughs> ne yapacağım? Niye oraya gidiyoruz? Göztepe çok güzel. Orada işte Civan sineması var. Hatırlayanlar bilir. Daha sonra orası düğün salonu falan oldu herhalde. E, çok güzel hatıralarım var burada demiştim. Sonra Göztepe Stadı'nın yanında pazar vardı. Rahmetli babamla işte oraya pazara giderdik. Göztepe Stadı da çok iptidaiydi. Ve işte böyle bir o taş, köşe taşlar vardı. Kapıdan dolaşmaktan biraz imtina ederdik. Basket alanının olduğu yerden, hatırlayanlar şimdi gözlerinde canlandırsın. O taşlardan inerdik. Böyle bir tane su alanı vardı. O su alanının üstüne çıkardık. Oradan böyle tırmana tırmana, boy da küçüktü. Şimdi bakmayın bir seksen dokuz devasa bir şeye dönüştük ama oradan hemen yukarı çıkardık. Sahaya da öyle girdi çıkırdı yapardık. Hatta hoca kızardı. Ya şu kapıdan çıkın kardeşim derdi. Sanki hani kapıdan çıkıp böyle bir yirmi metre dolaşmak bize zor gelirdi. Macera arardık belki, bilemiyorum. Sonra stat yıkıldı. Ee, yanındaki işte alan ona göre istimlak edildi falan derken e, bu sefer işte ben her yıl bir Göztepe forması alıyorum. Gittim, forma aldım, stada uğradım. Muhteşem.
Yani Göztepe taraftarına o stat'tan çok daha iyileri layıktır. Keşke Nou Camp gibi, keşke Santiago Bernabeu gibi demiyorum. Çünkü o statları beğenmiyorum ama Anfield gibi diyebilirim. Ama Anfield kadar güzel bir stat olmuş. Yani dünyada maç anlattığım statlar içerisinde benim en beğendiğim statlardan biri Manchester stadıdır. Old Trafford Hayaller Tiyatrosu. E, baktığımızda bu statta ona benziyor. İşte o statta e, Göztepe Denizlispor'la karşı karşıya geldi bu hafta. Denizli zor günler yaşıyor. Büyük ihtimalle Denizlispor'da değişim olabilir. Denizlispor'da başkan Uz görevi bırakabilir. on iki maçta sadece iki puan aldılar ve Mehmet Uz işlerden sıkıntılı. Ama işte bu Denizlispor'la e, çok önemli bir mücadeleye çıktı. Geçen hafta kazanmıştı zaten Yeni Malatyaspor karşısında önemli bir galibiyet yakalanmıştı. Çıkış sürdürmek istiyordu. Alt sıralardan kurtulmak istiyordu. E, şampiyonluk yarışının içine ortak olmak istiyordu Göztepe. Ve Göztepe bu maçtan e, kötü başladığı sezonda e, önemli bir üç puanın sahibi olarak ayrıldı ama Altaş Denizlispor karşısında beş gol attı. Biraz kendine geldi. Ekrem Hoca belki birazcık, Şakir Hoca birazcık, işte yabancı grup birazcık kendine gelmiş oldu. Ama e, bu maçta tabii dikkat çeken hadiseler vardı. Daha önce dokuz maçta beş gol atabilen Göz Göz e, şu anda bir maçta beş gol atarak gol sayısını da on dörde çıkartmış oldu. Muhteşemdi. E, asıl muhteşem olansa İsmail Köybaşı'nın golleriydi. Şöyle havada kalktı, ayağını şöyle havada ikili makas hareketi yaparak bir golü attı Denizlispor'a. Onun dışına e, İsmail Köybaşı free kick'ten nefis bir gol attı. Onu söyleyebiliriz. E, attığı iki gol var. Ve altmış sekizde Ali Akman'ın yerine oyuna giren Marco e, Kavashi ile de seksen ikide Mamah'tan görevi devralan Hasic. E, yani müthiş oynadı. Hasic e, gol attı. Girer girmez gol attı. Ajdan Hasic. Aslında Aydın onun adı, biliyor musun? Ajdan diye bakmayın yani. Aydın diye okunuyor. Aydın aslında. O Aydın Hasic güzel işlere imza attı. Yani Göztepe'de İsmail Köybaşı iki güzel golle iki hafta önce e, protestolara maruz kalmıştı. Kavaşina ve Hasic'in e, golleri de geceyi süslemiş oldu mu? Hayır. Bence gece, geceyi süsleyen Göztepe taraftarıydı. O nasıl bir kutlama? O nasıl doksan dokuzuncu yılı Cumhuriyet'in kutlanma görüntüsü? O nasıl coşku? Güzel Yalı'dan, Poligon'dan, o Fahrettin Altay Meydanı'na akan, oradan bütün Türkiye'ye yayılan harikulade bir coşku vardı. Bütün Göztepe'lileri yürekten kutluyorum. Çok güzel görüntüler vardı. Şimdi dilerseniz hani tabii ezberimde tutamıyorum. Artık yaşlandım birazcık elli plus olunca ama Şöyle puan durumuna bakmak isterim önümdeki notlardan. Efendim, e, Spor Toto birinci Lig'inde iki İzmir takımı dikkat çekiyor. Daha doğrusu üç İzmir takımı dikkat çekiyor ama e, üst sıraları zorluyor. Önce Altınordu'yla başlayalım. Altınordu on maçta topladığı on iki puanla on üçüncü sırada yer alıyor. Göztepe e, dokuzuncu sıraya kadar yükseldi on maçta topladığı on dört puanla. Lider Eyüpspor yirmi dört puanı var. Göztepe ile e, Eyüp arasında yaklaşık olarak on puan var ama Eyüp'ün bir maçının fazla olduğunu söyleyelim. Hemen altındaki Keçiören'in de yirmi bir puanı var. Onun da bir maçı fazla. Aslında Boluspor var. on maçta olan on dokuz puanı var. Yani Göztepe'nin zirveyle arasında en fazla beş puan var diyebiliriz. Altınordu'nun da e, yukarıyla arasında altı puan var deriz. Altay'da nefes aldı. Altay'da puanını on bire yükseltti. on bir maçta on bir puan aldı. Şimdi Göztepe bu hafta Samsun deplasmanına gidiyor. Altınordu'dan tanıdığımız kıymetli, e, çok değerli hocaların görev aldığı Samsun'da e, çok kritik bir maça çıkacak. Keza yine Altınordu İstanbul'a geliyor. Lider Eyüp'le oynayacak. İnşallah bir İzmir takımına desteği olur ve Altınordu Eyüp'e bir sürpriz yapar. Altay'da kendi evinde Bandırma Spor'u ağırlayacak ki Bandırma Spor'da ligde baktığımızda iyi başlamıştı ama biraz gerilerde yer aldı. Bu da önemli bir mücadele olarak karşımıza çıkacak notlarımıza baktığımızda. Ee, diğer notlarımıza baktığımızda İzmir takımlarında T F F ikinci Lig'de Menemen Spor'u ki biliyorsunuz Altay'ın eski sahipleri satın aldı. Menemen'de büyük değişimi beraberinde getiriyorlar. Şu anda on bir maç sonunda yirmi puanda ve liderin e, üç puan gerisinde ama şunu söyleyeyim, lider on iki maç oynadı. Menemen Spor on bir maç oynadı. Yani ikinci ligde güzel işler yapıyor Menemen Spor ve şu anda dördüncü sırada yer alıyor Menemen Spor. Onun da vurgusunu yapalım. E, Menemen Spor bu hafta Nazilli deplasmanında e, yer alacak. Nazilli Spor'la karşı karşıya gelecek. Nazilli Belediye'de on dördüncü sırada yer alıyor. Bunu da notlarımızın arasında sizlerle paylaşmış olalım. Şimdi e, Pota'da bugün ne var? E, Pota'da e, bu kaydı yaptığımız gün, yani pazartesi günü biz kaydı yapıyoruz. E, Fenerbahçe Karşıyaka'yla karşılaşacaktı ki şu anda saate bakıyorum on sekiz yirmi iki. Yani kaydı yaptığımda saat on sekiz yirmi iki, yaklaşık otuz dakika var. otuz dakika sonra Fenerbahçe Pınar Karşıyaka mücadelesi var Ülker Arena'da.
Ufuk Sarıca'nın öğrencileri bir sürpriz peşinde, güzel işlere de imza atıyorlar. Özellikle Karşıyaka basketbolda çok başarılı. Ümit ediyoruz ki bu başarısı futbola da yansır. Göztepe'nin futbolda elde ettiği son dönemdeki çıkışı da e, baskette de handbolde de, ki handbolde güzel işler yapar Göztepe'miz biliyorsunuz, daha iyi noktalara gelir. Ya İzmir sporda daha büyüsün, daha güzel yerlere gelsin, daha farklı işlere imza atsın, daha doğru adımlar atsın. En büyük dileğimiz, çünkü İzmir gerçekten Türkiye'nin en güzel şehirlerinden biri, en güzel yerleşim yerlerinden biri ve bu bağlamda İzmir e, çok kıymetli, çok özel. E, bir anıyla veda etmek istiyorum. Bugün geldi bu anı. E, yani çok çok da severek okuduğum bir yazar var biliyorsunuz. İzmirliler de çok sever. Yılmaz Özdil. Yılmaz abinin yazmış olduğu bir hikayenin yansıması aslında e, ve bu hikayenin yansımasından e, bir anlamda e, gelen bir hikaye. E, çok da böyle duygusal bir hikaye baktığımızda. Yani e, Fevzi Çakmak e, Atatürk'ün en önemli silah arkadaşlarından biri biliyorsunuz. Ve e, Fevzi Çakmak'ın hayatına baktığınızda hakikaten çok zorlu bir süreç geçirdiğini e, ve Fevzi Çakmak'ın hayatında çok önemli noktaların olduğunu söyleyebiliriz. E, yine e, Fevzi Çakmak e, yaşamı hep savaşların içerisinde geçmiş ve çok çaba sarf etmiş bir isim. E, onunla ilgili bir hikaye. Atatürk'ün ne kadar büyük, ne kadar özel, ne kadar değerli, e, ne kadar e, farklı bir kimlik olduğunu ortaya koyan hikayelerden biri. E, bu hikaye her dinlediğimde beni çok duygulandırır. Şöyle ki Fevzi Çakmak kıymetli kızını evlendirecektir ve kıymetli kızını evlendirecekken Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü de davet eder bu düğün törenine. Gazi de o törendedir. Genelde küçük, minik, hediyelik eşyalar armağan eder Gazi Mustafa Kemal Atatürk düğünlerde. Ama bu kez Atatürk tam on bin lira verir. on bin lira ne kadar mıdır? Bugünkü bir sıfır araba ne kadar onu bir düşünün. O zaman bir sıfır kilometre arabayı bin liraya alabiliyordunuz ki on Herkes şaşırır. Çünkü Atatürk'ün böyle bir ritüeli yoktur. Yani kimseye böyle bir hediye, böyle yüksek meblağda bir değerlendirme yapmaz. Genelde az önce de söylediğim gibi küçük hediyelik eşyalar verir, hatıralar verir. Hatıra olarak saklanabilecek.
Şaşırırlar ama olayın gerçek yüzü daha sonra ortaya çıkacaktır. Fevzi Çakmak'ın çok değer verdiği dünyalar güzeli kızı akciğerlerinden rahatsızdır ve yurt dışında tedavi olması gerekmektedir. Ama ne Fevzi Çakmak'ın, dikkatinizi çekiyorum, Kurtuluş Savaşı'nı ülkemize getiren, çok büyük başarılara imza atan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün silah arkadaşı, ülkenin kurucularından Fevzi Çakmak'ın gücü kızını Avrupa'ya göndermeye yetecek kadar büyük bir kazanca sahip değil. Bu yüzden kimseden de borç isteyecek durumda değil. Çünkü fıtratı öyle değil. Kimseden bir şey istemez. Damadına da gidip kızım hasta, hadi onu yurt dışına götürelim demeyecek kadar onurlu ve gururlu bir duruş sergiliyor. İşte bunu duyan Ulu Önder Atatürk aslında arkadaşına para vermek yerine onun kızına bir düğün hediyesi şeklinde vermiş olduğu bu hediye ile kızının tedavisine yardımcı olmaya çalışıyor. Çünkü Fevzi Çakmak'a gitse, ya Fevzicim hadi bakalım bu kızı gönderelim yurt dışına dese, biliyor ki Fevzi Çakmak hayır, bu ülkenin her kuruşu çok kıymetli, asla olmaz diyecek. Ve bu hediyeyi, on bin lirayı Ulu Önder Atatürk düğün hediyesi olarak veriyor. İşin acı tarafı maalesef Atatürk'ün silah arkadaşı, kıymetli dostu Fevzi Çakmak'ın kızı bu amansız hastalıktan kurtulamıyor ve genç yaşta yaşamını yitiriyor. Bu ülkenin onurlu, gururlu ve en önemlisi bize muhteşem ülkeyi armağan etmek için hayattaki her şeylerini bir kenara koymuş değerli komutanları. Aziz hatıralarınız önünde saygıyla eğiliyorum. İnşallah size layık birer Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olabiliyoruzdur. İzmir'in dağlarında çiçek açtıranlara, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere, sevdamıza ortak olanlara, kucak dolusu sevgiler. İzmir Gazetesi'nin yüz kırk beşinci yılından, Cumhuriyet'in doksan dokuzuncu yılının coşkusundan herkese iyi bir yarın, güzel bir gelecek dileğiyle. Payidar ol Cumhuriyet. Ölene kadar asla ama asla seni kaybetmeyelim.